Özcan Deniz diyor ki bana tava tencere attı diyor. Hani atışlar sıfır nokta mı? <laughs> Bir kadın tava tencere atarsa mutlaka bir yerine gelir. Özcan Deniz şunu söylüyor.
Boğaz sıkma olayı evli değilken mi evli?
Ben açtım davayı diyor. Madem diyor dayak yiyordu, niye o açmadı diyor.
Bence
Ya
Bir şey söylüyordu, bir dakika Burak Bey.
boşanmayı eline yüzüne bulaştıran bir <laughs> çift oldu Özcan Deniz. Kendi kariyeri üzerine de bu etkilendi ve son dizisi yayından kaldırıldı. Neden çocuğunu annesinden koparmaya çalışıyorsun ve ona yani bir de gerçekleşmemiş ya da ispatlanmamış suçlar atıyorsun?
Bugün darp duruşmasında savunmasında suçlamalara ne yanıt verdi? Olay yaratacak savunma tencere tava fırlattı.
Feyza Hanım, bir şey söylemek ister misiniz?
Özcan Deniz'in boşandığı eski eşi Feyza Aktan tarafından açılan ve Özcan Deniz'in eski eşini darp ettiği iddia edilen davada bugün hakim karşısındaydı.
Zamanı geldiğinde söyleyeyim çocuklar. Şimdi değil. Şimdi ne söylesek boş, ya devam ediyor çünkü mahkeme.
İki tarafların avukatlarının yanı sıra Özcan Deniz ve Feyza Aktan'ın da Özcan Deniz hakkında yaralama suçundan bir yıla kadar hapis istenirken duruşmayı savunmada kullandığı ifadeler damgasını vurdu. Boşanma davasını ben açtım. Savunmasında boşanma davasını kendisinin açtığını ve şiddet gördüğünü iddia eden bir kadının davayı neden açmadığını sorgulayan Özcan Deniz, şiddet iddialarına ise geniş ve örneklendirerek cevap vermekten kaçınmadı.
Özcan Bey bir şey söyleyecek
Kimlik tespitinde lise mezunu olduğunu söyleyen Deniz, aylık gelirinin 20 bin lira olduğunu belirtti. Daha sonra ise duruşmada Özcan Deniz'in savunmasının dinlenmesine geçildi.
Lan ben bu işte bunun 10 mislini kazanacaktım.
Müşteki kendisine zarar veren biridir. Soruşturma aşamasında verdiği savunmasını tekrar ettiğini belirten Özcan Deniz, şiddet iddialarını reddettiğini söyledi. Boşanma sürecinde oldukları için iddiaların başka amaçları olduğunu düşündüğünü söyleyen Deniz, iddiaları aile mahkemesinde devam eden velayet davasında kendisine zorluk çıkarmak üzere ithamlar olduğunu savundu. Mahkemeden beraat kararı verilmesini talep eden sanatçı, bahsi geçen anlara dair davacı Feyza Aktan'ın da reddedemeyeceği tanıkları da dinletmek istediğini mahkemeye bildirdi.
Zamanı geldiğinde söyleyeyim çocuklar. Şimdi değil. Şimdi ne söylesek boş, ya devam ediyor çünkü mahkeme.
Almanya'da kapıyı çalıp çocuğu alıp çıktığını kabul eden fakat herhangi bir şiddet uygulamadığını söyleyen Özcan Deniz, Göcek'te yaşandığı iddia edilen olaydaysa Feyza Aktan'ın annesi olan Fatma Damarca'nın olay günü annesiyle tartışan Feyza Aktan'la aralarında çıkan tartışmayı ayırmak maksadıyla olaya müdahale olduğunu fakat Feyza Aktan'ın tencere ve tava fırlattığını iddia etti.
Zamanı geldiğinde söyleyeyim çocuklar. Şimdi değil. Şimdi ne söylesek boş, ya devam ediyor çünkü mahkeme.
Darp raporunun doğru olmadığını ve nasıl alındığını bilmediğini söyleyen Özcan Deniz, Feyza Aktan'ın kendisine zarar veren biri olduğunu ve darp raporundaki bulguları kendi kendisine yapmış olabilme ihtimalinin yüksek olduğunu söyledi.
Davacı Feyza Aktan ise Özcan Deniz'in yaptığı savunmaya karşılık olarak henüz evli olmadıkları 2018 tarihinde hamileyken Özcan Deniz'in eski sevgilisiyle fotoğrafı çıkması üzerine evi terk ettiğini, daha sonra kendisini eve dönmeye ikna ettiğini fakat evde tartışmaların daha da şiddetlendiğini ve bu tartışma sırasında Özcan Deniz'in kendisini boğazından tutarak tokatladığını iddia etti.
Feyza Hanım bir şey söylemek ister misiniz?
Ailenin araya girmesi ve Özcan Deniz'in pişman olduğunu söylemesiyle rapor almadığını söyleyen Feyza Aktan, hamile olduğu için çocuğuna karşı sorumluluğu olduğunu düşündüğünden olayı daha fazla uzatmadığını sözlerine ekledi. Özcan Deniz'in annesiyle kavga ettiğini iddia ettiği olaydaysa doğumdan kısa süre sonra annelerinin yanına gittiklerini ve burada tartıştıklarını, sonrasında da Özcan Deniz'le beraber gelmek istemediği için kendisini darp ettiğini iddia etti. Almanya'daki olaydan sonra ilk kez darp raporu aldığını fakat Özcan Deniz'in abisinden korktuğu için ve Özcan Deniz'in bebekleriyle ilgili duygusal şantajları sebebiyle raporu davaya dahil etmediğini de belirtti. Davada karşılıklı ağır ithamlar yöneltilirken hangi tarafın doğruyu söylemediği hala belirsizliğini korumakta. Mahkeme bir sonraki duruşmada tanıklar dinlenmek üzere duruşmayı ertelerken duruşma çıkışında Feyza Aktan soruları yanıtlamazken Özcan Deniz ise zamanı geldiğinde konuşacağım demekle yetindi.
Zamanı geldiğinde söyleyeyim çocuklar, şimdi değil. Şimdi ne söylesek boş, ya devam ediyor çünkü mahkeme.
Davada bir sonraki duruşma beklemeye geçilirken tarafların birbirlerini yalanlayan ve itham ettikleri iddialarsa kamuoyunda geniş yankı uyandırdı.
Feyza Hanım bir şey söylemek ister misiniz?
Şimdi hatırlamıyorum, eğer yanlışım varsa düzelt beni. Ben 10 yıl içinde çok ünlü bir erkeğin boşanmayı bu kadar becerememesine şahit olmadım. Çünkü dışında yok değil mi?
Dallanıp budaklanan yok. Yani oluyor evet hani
Yok. Ama bu kadar uzun süren karşılıklı ithamların, kavgaların,
evet sen beni dövdün ben seni dövdüm. O diyor ki beni dövdü. Hayır diyor Özcan Deniz beni dövdü.
evet, evet.
Bunu bile söyledi yani.
Şimdi bu olayda Burak Bey, kadının söylemi esas mıdır? Çünkü Feyza Hanım diyor ki hamileydim evlenmeden önce, aramızda bir kavga çıktı, bir sorun çıktı ve beni boğazımdan sıktı diyor. Boğazımdan sıktı diyor. Tabii şunu soracaklar, madem sana böyle bir şiddet uyguladım, niye şikayetçi olmadın?
Niye evlendi?
O da diyor ki araya girdiler, işte olayın etrafa dağılmasını, duyulmasını istemediğim için şikayetçi olmadım diyor. Şimdi burada acaba hakim de çok sorunlu. Bir taraf öyle söylüyor, bir taraf böyle söylüyor. Herkes birbirini suçluyor. Gerçek nasıl ortaya çıkar?
Şimdi öncelikle ceza muhakemesinin amacı zaten maddi gerçeğe ulaşmaktır. Bu maddi gerçeğe ulaşmak için de soruşturma aşamasında toplanan deliller, daha sonra <laughs> mahkemenin resen isteyeceği, getirteceği belgeler veya deliller, aynı zamanda tarafların öne süreceği deliller ve belgelere göre bu durum şekilleniyor. Tabii bu olay özelinde, yani Özcan Bey ile Feyza Hanım'ın bu darp meselesiyle ilgili çok bir şey söylemek çok zor çünkü çok önceki tarihlerde yaşanan 3 ayrı darp olayından bahsediliyor.
Evet. Hı hı.
Yani çok önceki tarih derken rapor alınması anlamında şu anda mümkün değil. Yani şu anda bunun gerçekleşip gerçekleşmediğini en fazla bence tanık beyanlarıyla ortaya koyulabilir şu aşamada.
Evet. Bir de Özcan Deniz diyor ki bana tava tencere attı diyor. Hani atışlar sıfır nokta mı? <laughs> Bir kadın tava tencere atarsa mutlaka bir yerine gelir. Yani o kadar da değil. Hani git.
Ama <laughs> ya senin ya.
<laughs> Hani neden gidip darp raporu almadın? Madem tava tencere aldı, kadın seni dövdü veya attı. Niye gidip darp raporu almadın? Yani şöyle tencereye attığınız zaman her kadın bunu vurur.
Ya gidecek Özcan Deniz ne diyecek Allah aşkına o an, yani gidip böyle bir darp raporu alamaz ki.
Alır işte, almazsa da bu olay sürünür.
Ha, erkek alamaz ama bu iş.
İnsanlar da der ki bak karısına, eski karısına, çocuğun annesine karşı. Şimdi toplum her zaman kadının ve çocuğun yanındadır.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana yani top...
Çocuğun yanındadır ve Özcan Deniz gibi son 10 yılda ailesini bu kadar deşifre eden, eski eşini, çocuklarını ön plana çıkan. Bakın diyor ki biraz önce burada, evet Almanya'daki olayı kabul ediyorum diyor. Yavaş yavaş, çünkü onu Feyza Hanım demiştik, Almanya'da geldi şöyle yaptı böyle yaptı. Önce hayır demişti. Şimdi diyor ki evet kabul ediyorum.
Ama kabul ettiği nokta şey galiba, çok özür dilerim.
Çocuğumu aldığımı kabul ediyorum diyor. Evet.
Ama başka bir şey, evet.
Kabul ettiği nokta yani darp olayını kabul etmiyor, ben öyle anladım açıklamasından.
Değil, değil tabii. Evet, tabii. Tabii.
Çocuğu alıp gitmesini sadece kabul ediyor.
Evet, evet, evet.
Hı hı.
O yüzden yani aslında yargılanma konusuyla alakalı olarak bir ikrar söz konusu değil Özcan Bey açısından. Ben öyle değerlendiriyorum. Bir de az önce bahsettiğiniz konuyla ilgili yani erkeklerin genelde böyle bir şeyden çekinmesi, evet, yani toplum tarafından farklı algılanabilir. Ancak yani Özcan Bey bir yandan da şöyle düşünmek gerekiyor. Bunlar kamuoyuna mal olmuş isimler.
Tabii ki.
Yani şimdi alelade bir vatandaş gibi karakola gideyim ben de bulunayım. Yani sonrasında belki 20 farklı yere çekilecek bu olay.
Yani evet.
Belki de aile yaşantısını, huzurunu kaçıracak. Yani bunları da düşünmek gerekiyor.
Ya gidip ne diyecek, ben eşim tencere tava attı bana diyemez.
Ha bir şey demez, gider hastaneye rapor olur.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak şimdi buradan baktığın zaman, hayır buradan baktığın ama şimdi o an kavga ediyorlar, işte o bir şey yapıyor, öbürü tencere atıyor, artık eline ne geçiyorsa kadının atar zaten o an.
Ondan sonra da gider.
Kumanda Allah ne verdiyse, yani kadının kendini o an elinin altında ne varsa, mutfakta kavga ediyorlarsa tencere tava gelmiştir, onu atmıştır Yasin, bilmiyorum hani Özcan Deniz o sırada ona hamle yapıyorsa, genel olarak böyle olur.
O da ne yaptı? Havada tuttu mu?
Salonda olsa salondaki aksesuarlar gidiyor. <laughs> Yani artık o değişebilir yerine göre de. Şimdi burada sanki karşılıklı olarak, bir de bu arada Emre Aşık'ın olayı var, boşanması var mı dedin ya, o geldi aklıma.
Evet. Evet.
Burada bence karşılıklı olarak sürekli bir şey var. Ya abartı var, ya bir yanlış var, ya bir hani kendilerini suçluyorlar ama ben hala doğruyu ikisini de söylediğine açıkçası çok inanmıyorum. Bilmiyorum Burak Bey, siz nasıl bakıyorsunuz bu sürece?
Olarak ceza avukatlığı yapıyorum.
Hı hı.
Şimdi bazen boşanma aşaması ya da boşanma sonrasında velayetle ilgili olarak aile mahkemelerinde davası görülen çiftler bazen delil olarak sunmak üzere, yani şu an Özcan Bey ya da Feyza Hanım'ı kastederek kesinlikle söylemiyorum.
Anladım. Tabii.
Genel.
Yani söz meclisinden dışarı diyelim, tabii genel anlamdaki algıdan bahsedeceğim. Ceza davasında belirlenen maddi olgular hukuk hakimini bağlıyor. Bu esasdan hareketle bazı kişiler işte boşanma ve velayet aşamasındaki dosyalarına delil olarak sunabilmek adına bir suç duyurusunda bulunuyorlar. İşte velayeti diğer tarafa vermeyin çünkü beni darp etti. Ya da işte velayeti, boşanma davasında ben az kusurluyum çünkü bakın ceza mahkemesi karşı taraf için şöyle bir karar verdi gibisinden. Bunlar değerlendiriliyor aile mahkemeleri tarafından. Bu sebeple de açılan bazı soruşturma ceza mahkemeleri, ceza yargılamaları da söz konusu.
Evet.
Bu olay özelinde tabii çok açıklık yok. Yani söylediğiniz gibi öncesinde yaşanan bir olay. Ancak şunu belirtmem gerekir. Burada galiba şöyle bir iddia da vardı. Yani neden suç duyurusunda bulunmadı ya da neden o zaman işte darp ettiyse niye boşanma davası açmadı şeklinde.
Evet.
Yani bir erkeğe ya da bir kadına boşanma davasını açmaması sebebiyle demek ki öyle bir olay yaşanmamıştır demek de çok doğru değil.
Çok doğru.
Çünkü aile kurumunu korumak önemli olan.
Evet.
Aile mahkemelerinin görevi de bu aslında. Yani genelde kararları boşanma yönünde ama amaçları boşanmayı son ihtimal olarak değerlendirmek.
Tabii kadın da zaten diyor ki boşan, yani şimdi Özcan Deniz şunu demek istiyor.
Hayır ama o zaman evli değillermiş.
Hayır, evliyken de Özcan Deniz şunu söylüyor.
Bu boğaz sıkma olayı evli değilken mi evli?
Ben açtım davayı diyor. Madem diyor dayak yiyordu, niye o açmadı diyor. Yani her dayak yiyen kadın Türkiye'de boşanma davası açsa acaba Türkiye'de evli insan mı kalır?
Çok haklısınız, çok haklısınız.
Yani evli insan mı kalır Özcan Deniz?
Ne yazık ki maalesef.
Bunu bir bil yani, böyle polemik yaparak mantık dışı olaylarla olayı başka bir yere sürüklüyor. Ayrıca 2 yaşında Kuzey veya 2,5 yaşında oğulları. Genelde bu yaştaki çocukları anne normal bir statüdeyse, yani aklı başındaysa, herhangi bir kötü alışkanlığı yoksa anneye verilir, öyle değil mi?
Tabii ağırlıklı olarak o şekilde, evet.
Anneye verilir.
Evet, evet, çok büyük bir şey olmuş.
Tamam. Bakalım bence bu
Ancak Özcan Bey'i de şey yapmak, çok özür dilerim.
Bir şey söylüyordu, bir dakika Burak Bey.
boşanmayı eline yüzüne bulaştıran bir <laughs> çift oldu Özcan Deniz. Kendi kariyeri üzerine de bu etkilendi ve son dizisi yayından kaldırıldı. Biraz akıllı olması gerekiyor. Biz onun hayatını yapmıştık. Annesinin neler çektiğini, değil mi?
Evet, biliyorum.
Yani bir damla, bir dilim ekmeğe tahammülü, yani işleri o kadar kötüymüş ki babasının bir dilim ekmeğe muhtaç olan bir annenin büyüttüğü bir evlat. Annesinden dolayı insan bütün kadınları sever ve saygı duyar. Anlaşamıyorsan düşünsene, senin baban da rahmetli oldu ama Özcan Deniz, Annene neler yaşattığını anlattın orada.
Evet, bir de şey dedik hatta.
Annen geldi sana sahip çıktı. Çocuklarına sahip çıktı. Neden çocuğunu annesinden koparmaya çalışıyorsun ve ona yani bir de gerçekleşmemiş ya da ispatlanmamış suçlar atıyorsun? Ben burada ne yazık ki Özcan Deniz'den yana olamayacağım. Acaba mahkemeler karar nasıl verecek ben merak ediyorum. Doğrusu çok üzücü bir durum. Kariyerini ve bu kadar basit bir boşanma davasını ayyuka çıkaran, her gün hakkında haberler yapılan Özcan Deniz.
Evet işte.
Evet.